Merhaba sevgili satranç severler. Avrupa bireysel e, maçlarına devam ediyoruz. İkinci tur e, Boris Savchenko ile oynamıştım. Tanıdık, benim takım arkadaşım da olmuştu aynı zamanda. E dört C beş, at F üç, at C altı, D dört, C D dört, at D dört, vezir B altı. Evet, e, Grivas oynamaya karar vermiştim. Büyük usta olduğumda e, sürekli oynadığım açılıştı siyahlarla. Çok da ekmeğini yemiştim e, Grivas'ın. E, kitabı da vardı, çalışmıştım. Bu maçta da Grivas oynamaya karar verdim. Biliyorsunuz son e, üç dört ayda sürekli E altılı oynuyorum Sicilya'yı internette. At B üç, at F altı, at C üç, E altı, fil E üç, <coughs> vezir C yedi, A üç. Aslında burada A üçe çok gerek yok. Çünkü fil B dört bir tehdit değil. E, hatırlarsanız ben pratik derslerde de bahsediyordum. E altı A altılı sistemlerde siyah kare zayıflıkları oluşuyor. E, o yüzden siyah fil çok e, verilmiyor, tercih edilmiyor. Bu piyon yapısı bozulmasına rağmen beyazın siyah kalede bir üstünlük kurduğu için çok tercih edilmiyor. A üç ileride oynanıyor. At B dört fikrini kesmek için fil D üç çıktığında rakibim erken oynadı. A altı, F dört. Evet, bilmemiz gereken e, kurallardan birisi, fikirlerden birisi, beyazlar E beş sürmemeli. Sicilya açılışlarında E beş sürdürmemeliyiz e, ana varyantlarda. E, genelde F altı atı kuvvetli bir at oluyor. Şahı koruyor kısa rok attığımız için. E, E beş sürdüğü zaman tehlike olabiliyor siyahlar açısından. O yüzden D altı sürdüm burada. G dört. Rakibim agresif oynamaya karar vermişti. Karar verdi maçta. E, genelde merkezden saldırı yapıldığı zaman kanattan oynamalıyız. Kanattan saldırı yapılırsa merkezden oynamalıyız. Eğer merkezden saldırıya kanattan, e, yani merkezden cevap veremiyorsak kanattan oynamalıyız ama kanattan saldırıya merkezden cevap veremiyorsak kanattan oynamalıyız. Ben de B beş sürdüm. Fil G iki, fil B yedi, vezir E iki mantıklı bir hamle. Uzun rok fikirlerini de bekletiyor. Fil E yedi. Tabi uzun rok yaptığımda şimdi A üç sürdüğü için B dört fikirlerim gelecek. E, ben de hat açıp saldıracağım. E, H dört, H dördü ben çok beğenmemiştim maçta. Sebebi de şu. Normalde önce G beş oynarlar. G beşten sonra at D yediye H dört oynanır. Atı D yediye çekerler. Siyahlar da burada at B altı, at C dört fikriyle oynayabilir. E, yine B dört sürebilir. Beyazlar da H beş G altı fikriyle oynayacak. Rakibim H dört oynayınca e, bu sefer G beş oynamadı. At D yedi gitmeme durumum var. H beş, G beş, at G dört. Eğer piyon H ikide olsaydı bu konumu oynayamazdım. Yani burada G dörde H beş oynayamam. Çünkü G beş at G dörtten sonra fil G bir çekince şimdi atıma gidecek yer yok G dört atına. H üç oynamak istiyor. Ama Bu konumda artık H üç fikri olmadığı için atım G dörtte sağlam durabiliyor. Gerekirse ben bu atı, e, ve piyonu bu fil karşılığında verebilirim. Çünkü A sekiz H bir çaprazında bir baskı kuracağım. E, fil çiftini almak adına o at orada, e, değişilebilir. Piyon feda edilebilir. H dikeyi de açılıyor. Fil G bir, B dört. Şimdi rakibim kısa rok atmayacağı için uzun rok da atamasın diye ben B dörtte hızlı bir şekilde vezir kanadına yönelmeye karar verdim. Tabi burada H dört sürdü ya. Kale H üçte üçüncü yataydan savunma fikirleri ve atak yapma fikirleri de çıkıyor. Bu da beyaz için bir artı seçenek. A B dört, at B dört, at A beş. Artık gelişimini tamamlamam gerekiyor. Ee, rakibim F beş sürdüğü takdirde E beş karesi zayıflayacak. E, G dikey açık değil, H dikey açık değil. Kısa rok atabiliyorum kalelerim de oyuna girsin diye. At B yedi, vezir B yedi, at A dört. Tabi burada E beş tarzı hamleler çok etkili değil. E, veziri istiyor, kaleyi istiyor, şiş atıyor. D beş ile kapatabiliyorum. Daha sonra C dikeyinden bir baskı kuracağım. Klasik Sicilya'nın fikirlerinden. E, C dikeyinden bir baskı kurup oyunuma devam edeceğim. Belki C dörde de gelebilirim kaleyi. F dörde baskı kurabilirim. E, oynanabilecek bir konum siyah açısından. Yani E beş çok e, tedirgin edici bir hamle değil siyah için. At A dört B altı karesine gelmek istiyor. Şimdi at A dörtün diğer fikri B altı karesinden ziyade benim B dörtte kuvvetli bir atım var. C üç sürerek bu atı uzaklaştırmak istiyor. Ben de buna ilginç bir çözüm buldum. Vezir B beş oynadım. Şimdi vezir B beşte C üçleri kesmiş oluyorum. Çünkü at D üçten şahım var her zaman. F dörde alıyorum. Vezir B beş alırsa eğer A çarpı B beş aldığımda açmaz oluşuyor. Taş kazanıyorum A dikeyinden. O yüzden C dört oynamak zorunda kaldı. Şimdi vezir B yedi geldim. Artık B dörtteki atım kaldırılamıyor. Kale H üç güzel bir hamle. Üçüncü yataydan oyuna giriyor. Hem savunma yapacak hem saldırı fikri var. Kale A C sekiz. Şimdi fikir D beş sürmek. D beş fikriyle oynuyorum artık ben. Konumu açmam lazım. Kale B üç. D beşimi engelledi. A beş. At B altı. Evet, burada e, zamanımız azalıyordu artık. Ben de biraz düşündüm. E, ilginç bir hamle hesapladım. Kale C altı hamlesi. E, dikkat edilmesi gereken bir hamle. Çünkü E beş sürdüğünde D beş oynuyoruz. C çarpı D beşe kale B altı kaybettiriyor siyah. D altıdan sonra üstün kalıyor. Çünkü B altı istekte, E yedi istekte, E yediyi aldığında F sekiz istekte materyal kaybında giriyorum. C çarpı D beşe kale C iki burada çok etkili bir hamle. Şimdi kale C ikiden sonra vezir E dört, vezir F üç, vezir F bir. üç hamlesi var G ikiyi korumak adına. Vezir E dört oynarsa da fil C beş. E, B altı atını istiyorum. Şimdi fil C beş alırsa kale C beşten sonra at C iki istiyorum. Artık burada D beşi de alabilirim. E, at D beş. E, siyahlar iyi konumda kalıyor.
Tabii rakibim kale C altı oynadığında C beş oynadı. Bunu anlamamıştım ben. D çarpı C beş. Ya anlamamıştım derken e, at C dört yerleşmek istiyor. E, merkezde merkeze yakın kuvvetli bir kare oluşturuyor atı için ve oradan kaldırılamıyor. Ve C beş ve e, A beşe baskı yapıyor. Aynı zamanda C dikeyini de kapatıyor. Ama gerekli miydi vermek? Çünkü bir piyon öne geçtim. At C dört, kale A altı. Şimdi E beş sürdüğünde veziri kaçabiliyorum artık. E beş, vezir C yedi, at A üç, vezir A yedi. Şimdi at B beş oynadığında vezirime B altıya gideceğim. Ama şu an vezir B altıya gelirsem at C dört oynayabilir. Bir de kalem istekti A altıdaki kalem. Vezir A'ya dönedim. At B beş, vezir B altı, at C üç. Evet, burada çok hızlı oynadım ben. E, zamanda az diye. A dikeyini feda edip açmak istedim karşı şans elde etmek için. F dört piyonunu kazandığımı gördüm ama çok basit bir kazancım var. Kaçırdığım at D üç. E, aslında maçta hep bunları kolladım. E, at A dörtteyken olmuyor. At B beşteyken olmuyor. E, çünkü vezirle aldığında B üç kalesini korumuş oluyor vezir. Ama at C üçe geldiğinde oluyor. Vezir D üç, vezir B üç, vezir A altı, vezir B ikiden sonra kazanç. Çünkü kale istekte, at istekte, fil istekte. Fili aldıktan sonra şaha e, ulaşıyorum. G bir filini istiyorum. Bu konum kayıp artık e, beyaz için. E, bunu kaçırdım. Ben tabi A dikeyini açmaya odaklanmıştım. Direkt A dört oynadım. Bu maçta çok şey kaçırdım aslında. Kale çarpı A dört, kale çarpı A dört, at çarpı A dört, vezir A beş. At C üç, vezir A bir. Ben A dört sürerken bu varyantı görüp girmiştim. Vezir D bir, at D üç, şah F bire, vezir D bir, at D bir, at F dört. Evet, şimdi E beş de düştüğü için iki piyon önde kalıyorum. Rahat kazanç diye girdim ama at D üç çok daha basit kazanıyormuş. Kale B yediye ilk önce kale E sekiz oynadım. Fil F sekiz çekmek istiyorum. Fil ve yer ayarladım. Şimdi fil C altı gelince şimdi kale D sekiz tempo kazanıyorum. Filin de G ikide e, olmasını engelledim. Belki de direkt kale D sekiz daha iyi olabilir. Filin G ikide olması belki de avantaj. Çünkü e, kale D iki inmek istiyorum. Yani kale D sekiz at C üçe kale D iki tempoyla aslında inebiliyorum. Böyle bir fikrim var. Bunu oynayabilirdim. Ben kale E sekiz ile denedim. Kale D sekiz daha iyiydi. E, fil C altı, kale D sekiz, at C üç, at E beş. Evet, şimdi C altıyı istiyorum ben de. Kale çarpı E yedi, at çarpı C altı, kale C yedi, at E beş, fil C beş, kale D iki, at E dört çok kötü bir hamle ve burada yine çok e, basit bir şey kaçırdım. E, kale D bir, şah F ikiye ben tamamen B iki piyonuna odaklandığım için iki piyon önde rahat kazanacağım diye e, at E D üç oynadım ama at G dört hemen kazanıyor. E, çok zor bir hamle değildi. E, şimdi şah F üç veya şah G üç fark etmiyor. Kale E D üç oynuyorum. Şah F dört alırsa E beş, Bakın şahın gidecek yeri yok. Şah F beş tek hamle, kale F üç mat. Çok güzel bir mat oluyordu. Ee, bunu kaçırdım. Tabi burada file E üç kapatırsa da kale E üç, şah F dört, E beş, şah F beş, kale F üç yine mat oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada at G dört hemen kazanırken ben at E D üç oynadım. Şah, ya burada kalite kazanıyorum diye aslında. Ee, yanlış oynarsa kalite kazanıyorum. Ee, o yüzden at E D üçe girmiştim. Zaten şah E üç oynadı. Şah F üçe de kale F birlerle başlayabiliyorum. Ee, şah E üç, at D beş, şah E iki, kale E bir, şah D üç, at C yedi. Evet, bu konumda kazanç. Kalite öndeyim. E, piyon öndeyim. B dört. Şimdi rakip B beş süremiyor. C yedideki atım e, tutmuş. Yapmam gereken nedir? Çok basit. Kale H bir, kale H dört almak burada. E, daha sonra H piyonunu sürmek. Ben e, burada artık az zamanda gereksiz bir panik yaptım. At D beş. Birazdan anlayacaksınız neden panik yaptım dediğimi. B beşe kale B bir. Yani normali atı piyona feda edeceğim için benim gidip e, H dördü almak olması lazım fikrimin. Yani atıyorum böyle bir konuda kale H bir at D altı oynarsa mesela kale çarpı H dört B beş oynarsa bunu alabilirim. Sorun yok. Bu konum kazanç çünkü. At B beş kale G dörtten sonra H piyonunu süreceğim. G beşi almak istiyorum. H piyonunu süreceğim. Bu konumu kazanıyorum. At D beş oynadım ben. Kale ile H'ı almak yerine atla H'ı almaya çalışıyorum. B beşe kale B bir, at D altı, at F dört, şah C dört, at G altı. Fil D dört, at çarpı H dört, B altı, at F üç. Şimdi at B beş oynatmıyorum. Çünkü at çarpı D dört var. B yedi, evet burada mesela gereksiz bir e, panik oluştu. Şimdi at B beş oynamak istiyor. Beyazın fikri at B beş oynayıp vezir çıkmak. Çok basit bir hamlem var. Ben kale çarpı B yedi aldım ki bu da kazanç. Ama gerek yok. At çarpı D dört. Şah çarpı D dört. Bakın at B beş gelemiyor şu an. H dört. Basitçe. Şah C beş gelirse şimdi at B beş istediği için kale B yedi. At B yedi H üç. Ve gördüğünüz gibi kazanıyorum artık. Ama ben nedense hemen kale B yedi aldım. Gerek yok. G beşi de aldığımı düşünerek yaptım bunu ama hiç gerek yoktu. At B yedi, at G beş. Şimdi bu da kazanç. Fakat burada kendimi sıkıştırdım garip bir şekilde. At D altı, F altı. Temel prensip nedir? Her zaman söylüyorum. Şahın aktifliği. Şah F sekiz, şah E yedi, şahımı aktif hale getireceğim. E beş süreceğim. Şahı E altıya koyacağım. Fil F iki. Ki burada F altıya gerek var mı? H dört H üç sürsem de yeterliydi ama ben piyonları hemen sürmek istemedim. Yavaş yavaş gideyim dedim.
Fil F iki, şah H yedi. Yanlış yönden gidiyorum. Çünkü şah F beşten gitmek istiyorum ama şah F sekiz, şah E yedi ile gitmem lazım. Şah H yedi, şah D üç, şah G altı, at E sekiz. Güzel bir savunma. Şimdi şahımı ayırmıyor G yediden dolayı. Yapmam gereken ne? Çok basit. Şah, şah F yedi, at D altı, şah E yedi, at C sekiz şah çekerse şah D yedi, at B altıya şah C altı. Şimdi şahım artık aktif. Atımı düzelteceğim. G beş, H dört ilerleyeceğim piyonları. Ben at F yedi oynadım. Şimdi şah kıpırdayamıyor, at kıpırdayamıyor gibi oldu birden. Şah E dört, at G beş. Hatamın farkına varmış gibiyim ama aslında varmadım. Şah E üç, E beş, fil E bir. Evet, burada artık son şansım benim. Şah F yedi geleceğim. At D altıya şah E altı. Yani neden bunu oynamadım halen anlamıyorum. Ee, bu maçı analizlerken de anlamadım. At E sekize G altı. Daha sonra F beş süreceğim. At C yedi şah çekerse de şah F beş. Artık şahım aktif hale geldi. Şimdi atımı düzeltip piyonları sürmeye çalışacağım. Ben gittim F beş oynadım. Bakın şahım hareket edemez vaziyete gelecek birazdan. Fil C üç, at F, e, F dört, şah E iki, at F yedi. Gördüğünüz gibi şahım hareket edemiyor, atım hareket edemiyor. Şah F üç aslında ben öyle düşünüyorum. Ee, hareket edemiyor derken e, bunu bilerek söyledim. Çünkü ben maçta hareket edemediğini düşünüyordum. Kendi kendimi sıkıştırdım diye düşünüyorum. Bakın çok basit. Şah H altı kazanıyor yine. G beş G dört. Yani o kadar basit hamleler kaçırdım ki bu maçta. G beş G dört kazanacak, kazanacakken burada eyvah dedik, şahımız hareket edemiyor. Ne yapalım, bari bir piyon feda edip e, süreyim. Çok az zamanımız var. H dört oynadım. iki saniye ekliyor zaten. Biz e, on on beş saniye ile oynuyoruz. E, H dört, şah G dört, H üç, şah H üç, şah F beş. Verdim piyonları. Artık rahat beraber oldu beyaz açısından. At G yedi, şah E dört, şah G iki, at G beş. At H beş, şah F beş, şah F bir, E dört. Fil D ikiye E üç sürdüm. Burada at çarpı F dört alsa kazanıyor. İşte beraber oluyor. E, fili aldığında şah E iki geliyor. Fil C bir, şah E dört. Şimdi F üç sürmek istiyorum. E, yine beraber aslında ama rakip de riske girmedi artık. At F dört aldı. Şah F dört, fil E üçe beraber oldu. Evet, çok eğlenceli bir maçtı aslında. Ben çok eğlendim. Çünkü çok dinamik bir konum oldu. İki taraftan birisi rok atmadan oynuyor. Taşları merkezde, merkezi açmaya çalışıyorum ben de. Vezir kanadını açıyorum merkeze ulaşamadığım için. Kanattan merkeze gitmeye çalışıyorum. Rakip de kanatta üçüncü yataydan kalesiyle e, kanatta aktif olmaya çalışıyor. Yani dinamizmi çok yüksek olan bir maçtı. Çok eğlenceli bir maçtı. Ama basit hatalar olmuş rakibimin görmediği, benim kaçırdığım. Ee, yine de eğlenceli bir maçtı, güzel bir maçtı. Bu maçta berabere bitmiş oldu arkadaşlar. Devam edecek analizlerimiz. Kendinize iyi bakın.